Lüksemburg üzerinden vergi kaçırdığı iddia edilen 340 şirketi kapsayan skandalla ilgili dava başladı. PricewaterhouseCoopers şirketinin iki çalışanı Antoine Deltour ve Raphael Halet ile Fransız gazeteci Edouard Perrin gizli belgeleri kamuoyuna açıklamak suçlamasıyla hakim karşısına çıktı.
Mes plaidoyers, et vous verrez le moment. Antoine Deltour n'a pas prémédité son coup à l'avance pour voler, entre guillemets, on va en discuter les rulings de une et de deux.
Antoine Deltour yaptığı hareketin hırsızlık olduğunu düşünmedi. Vergi kurallarını tartışacağız. İkinci olarak o görevinden ayrıldığı gün hedefteki bu belgeleri dışarı taşımadı.
Il n'a pas non plus, le jour de son départ, fait une recherche ciblée sur les rulings.
O çalışma belgelerini aradığı sırada bu belgeleri buldu.
Il les a trouvés en cherchant des documents de formation.
Sızdırılan dokümanlarda 340 küresel şirketin Lüksemburg hükümetinin yardımıyla gizli vergi anlaşmaları imzaladığı ve milyonlarca euro vergi kaçırdığı ortaya konuluyor. Mahkeme salonu dışında bir grup Deltour'a destek için bir araya geldi.
Le message, c'est de dire aujourd'hui, les citoyens veulent plus de justice fiscale.
Bugün vatandaşlar daha fazla mali adalet istiyor.
Ils ne veulent plus que les plus fortunés, les plus riches, les plus grosses entreprises trouvent le moyen d'échapper à la contribution de tous.
Daha zenginlerin, büyük iş sahiplerinin bir yolunu bularak vergi vermekten kaçmasını görmek istemiyoruz. Belgeleri ortaya çıkaran isimlere birçok sivil toplum örgütü destek veriyor.